Öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. 2 gün önce kaybettiğimiz çok değerli milletvekili arkadaşımız İstanbul Milletvekili İsmet Uçmay'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Değerli basın mensupları, bildiğimiz üzere 6 yıl önce imzalayıp bir türlü Türkiye Büyük Millet Meclisi onayına sunulmayan Paris İklim Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. Kuşkusuz bu anlaşmanın onaylanmadan yıllarca bekletilmesi, 28 Eylül'de Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Türkiye'ye 500 milyon euro üzerinde kaynak sağlayacak Yeşil Ekonomi Finansman Programı projesinin onaylanmasından sonra da meclisten geçmesi çok manidar. İktidarın insan yaşamı hayatıyla böylesi bir anlaşmaya dahi finans kaynağı olarak bakmasında gerçekten sorgulamak gerekiyor. Değerli basın mensupları, bugün burada aslında sizlerle AKP'li Başakşehir Belediyesi'nin Bahçeşehir'de yapmayı planladığı bir atık dönüşüm tesisi konusunda açıklama yapmak üzere bulunmaktayım. Başakşehir Belediyesi'nin çevreci söylemleri üzerinden inşa edilen bir proje var. Daha önce Başakşehir Belediye Başkanı Habitat Ödüllü, Uluslararası Kaliteli Kent Yaşam Ödüllü Bahçeşehir'le ilgili gölet projesini büyüteceğinden bahsetmişti. Oysa şimdi tam da o göleti büyütmek istedikleri yerde bir katı atık dönüşüm tesisi, plastik işleme ve çöp ayrıştırma merkezi yapıyorlar. Bu projeden vatandaşlarımız rahatsız, sivil toplum kuruluşları rahatsız ve her fırsatta tepkilerini dile getirse de ne yazık ki Başakşehir Belediyesi bu tepkileri dikkate almıyor. Hemen şunu söylemeliyim. Proje tam kentin merkezinde yapılıyor. Bir katı atık tesisi düşünün. Uluslararası kaliteli kent ödülü almış bir yerden bahsediyoruz. Tam da onun ortasına bu tesis yapılıyor. Bu tesis yaklaşık 70 bin yurttaşın yaşadığı merkeze yapılıyor. Bu tesis pazar alanlarına, yerleşim yerlerine yürüme mesafesinde. Çok ünlü Pazar Türk'ün 200 metre mesafesinde, yine hemen yanındaki minibüs ve otobüs durakları var. Hemen yanında Halkalı Bahçeşehir tren istasyonu var ve ilçenin tam da bağrına burası yapılıyor. Dere yatağına 100 metre mesafede. Yani bu tesis dere yatağına yapılıyor. Katı atık arıtma tesisi. Ve bunu Bahçeşehir'de yaparken aynı zamanda mülkiyet açısından problem bir alana yapılıyor. Neden bahsediyorum? Burası Başakşehir Belediyesi ve Şehir İmar ve Şehircilik Planı, Meri İmar Planı'nda 450 ada bir parsel. Değerli arkadaşlar, birden fazla mülkiyet sahibi var, birden fazla fonksiyon var ve daha önce aynı yerde Boğazköy Üst Birlik için yapılan sosyal tesise ruhsat verilmemiş. Yani bir sosyal tesise ruhsat verilmeyen alana katı atık tesisi yapılıyor. Ve biz bunu İşin ilginci 450 adet bir parsel diye belediye kayıtlarına girdiğimizde kayıtla ilgili karşımıza çıkan not şu: kayıt bulunamadı diye not çıkıyor. Mülkiyet açısından problemli bir yerden bahsediyoruz. Peki böyle bir inşaat yapılırken ve bu inşaat yaklaşık %60 seviyelerine gelmişken o inşaatın orada bir tabelası var mı? Tabela yok. Kim yapıyor? Hangi ihaleyle yapmış? Nasıl yapıyor? İnşaat bilgisi henüz yok. Başka bir nokta şu. Burada şantiye ve iş alanı tabela olmadığı gibi ne bakanlık onayı var, ne valilik onayı var, ne de resmi bir kurum onayı var. Bir izin alınmış mı? O konuda herhangi bir bilgi yok. Herhangi bir rapor var mı? Yetki var mı? Uygunluk belgesi var mı? Herhangi bir bilgi yok. Ama inşaatın %60'ı dere yatağına fiili olarak yapılmış durumda. Ve şunu söylemek gerekir ki burası plan dipnotlarına baktığımızda az önce söyledim fonksiyonu karışık bir alan diye yaklaşık 4000 metrekarelik bir alan. Oysa o karışık fonksiyonlar toplanıldığında da buraya 800 metrekareden fazla inşaat yapılamaz. Ama oraya bir katı atık tesisi yapılıyor. Proje riskli alanda. Riskli alandan neyi bahsediyoruz? Az önce söyledim, dere yatağına yapılıyor. Başka ne olabilir? Yüksek gerilim hattının altına yapılıyor proje. Aslında bu tip enerji merkezlerinin altına hiçbir şekilde yapılaşmaya izin verilmemesi gerektiğini hepimiz biliyoruz. Başka ne var burada? Eşkinoz Deresi'nden beslenen kollar var. Yeraltı suları var. Tam da buraya demir tesislerinin altına yaptılar. Yeraltı sularını etkileyecek bir alanda burası yapılıyor. Peki yeraltı suları varsa İSKİ'den görüş alınmaz mı? Alınması gerekir. Ama İSKİ'den alınmış bir görüş yok. Peki bir katı atık tesisi yapılıyorsa büyük şehrin başka örneğin İSTAŞ gibi kuruluşlarda görüş sorulması gerekir mi? Ne yazık ki henüz yok. Yeraltı sularının geçtiği bir alana ne yazık ki böyle bir yer yapılıyor. Dere yatağına böyle bir yer yapılıyor. Değerli arkadaşlar, dere yatağından bahsediyorum. 2009'da bir sel felaketi oldu İstanbul'da. Ve buranın hemen 500 metre aşağısındaki dükkanları sel bastı. Sele açık bir alana burası yapıyor. 2009 yılında yaşanan felakete benzer bir felakete ne yazık ki buradan göz yumulacak. Tesis alanı Bahçeşehir'in trafiği açısından riskli. Niye? Çünkü Bahçeşehir'deki yollar Hadımköy, Ispartakule, Esenyurt, Esenkent'in tam etkileyebilecek bir güzergaha bu tesis yapılıyor. Yüzlerce kamyonun geçtiğini düşünün bu tesisten ve sabah ve akşam işe dönüş ve işe gidişleri düşünün. O zaman trafiğin daha da artacağından hepimiz bahsedebiliriz. Yaklaşık 120 ton ürünün tesise taşınması bekleniyor günlük.
120 ton ve bunun yaratacağı kamyon trafiğini düşünmek bile işler acısı bir durum. Son olarak Başakşehir Belediyesi tarafından kurgulanan katı atık dönüşüm ayrıştırma ve işletme merkezi projesi bölgede faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları tarafından yerel halk ve siyasi partiler, çevreciler, meslek odaları ve yurttaş inisiyatifleri tarafından reddediliyor. İmza kampanyaları toplanıyor ve davalar da açılmaya başlandı. Şu soruları Başakşehir Belediyesi'ne soruyorum. 1/5000'lik imar planı bu katı atık tesisiyle ilgili neyi gösteriyor? İBB'nin ilgili daire başkanlıklarından ve ilgili kuruluşlarından görüş aldık mı? Türkiye'deki ilgili mühendis ve mimar odaları birliği'nin raporu bu konuda var mı? Bu konuyla ilgili katı atık değerlendirme ve bertaraf tesisi ön fizibilite raporu var mı? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onayı var mı? ÇED raporu hazırlanması işi ihalesi gerçekleştirildi mi? Jeolojik ve jeoteknik etüt raporu hazırlandı mı? İstanbul Valiliği Mahalle Çevre Kurulu tarafından projeye ait yer seçiminin uygunluğuna ilişkin bir karar verildi mi? Hidrojeolojik etüt raporu hazırlandı mı? ÇED raporu özel formatı kapsamında yine ilgili kurumlarca istenilen flora fauna raporu için üniversitelerle bir protokol hazırlandı mı? İnşaat ruhsatı var mı? Bu soruları buradan sizlere aracılığıyla Başakşehir Belediyesi'ne iletirken aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesiyle sorduğumuzu da belirtmek isterim. Bu konuyu kapatırken değerli basın mensupları sizleri de ilgilendiren bir konudan bahsetmek isterim. O da şu, biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak Türkiye'nin çeşitli illerine geziler yapıyoruz. Ben bir yıl içerisinde yaklaşık 53 yere gittim. Gittiğimiz her yerde son zamanlarda yerel basının bizden bir ricası var. Hatırlayacağınız üzere Cumhurbaşkanlığı bir tasarruf genelgesi yayınlandı. Kamu kurum ve kuruluşlarında bir tasarruf genelgesi yayınlandı. Bu genelge yayınlandığında daha çok kamunun kendisine ait harcamaları kısacağını düşündük. Örneğin Cumhurbaşkanlığı'nın sarayındaki yapılan harcamaları ya da yine köprülerle ilgili yapılan ödemelerden bahsettik. Geçilmeyen köprülere yapılan ödemelerde bir kısıtlamaya mı gidecek diye düşündük iyi niyetli. Oysa değerli basın mensupları, gittiğimiz her yerde yerel basın mensupları bize diyor ki kamu kurum ve kuruluşlarına gazete alınmaması, zorunlu ilanlar dışında ilan yayınlatılmaması yönünde bir talimat var. Bu talimat yerel basını ne yazık ki zorda bırakıyor. Son 5 yılda, 5 yıl içinde 1800 olan günlük gazete sayısı 900'e geriledi. Yine bölgesel televizyonlarda gerileme var.
Ulusal haberler elbette önemli ama Anadolu'da bazı yerlerde yerel basının etkisi önemli, etkisinin de daha fazla olması gerekiyor. Bazı haberlerin gölgede kalmaması, kaybolmaması açısından aynen vücudun kılcal damarları gibi yerel basına sahip çıkmak gerekiyor. Oysa yerel basın ilanlarının bu kapsama alınması son derece manidardır ve basını zorda bırakacaktır. Özellikle gazetecilerin bizden istediği şey, söylediği şey haber, vatandaşın haber alma özgürlüğünün engellendiği yönündedir. Haber alma hakkı ve bilgiden tasarrufun olmayacağını buradan söylemek isterim. Haber alma hakkı ve bilgiden tasarrufun engellenmesinin aslında gerçek anlamda itibardan tasarruf edilmesi anlamına geldiğini söylerim. Oysa hiç itibarla alakası olmayan itibarda tasarruf diye yapılan harcamaların da kısıtlanması gerektiğini de belirtmek isteriz. Dolayısıyla değerli basın mensupları, kamu kuruluşlarının abonelikleri ve ilanlardan başka gelir olmayan yerel gazetecilere uygulanacak bu ambargo, halkın haber alma hakkının yok edilmesinden başka bir şey değil. Yerel basın bu zor dönemde devletten destek beklerken adeta ölüme mahkum ediliyor. Kuşkusuz ülkemiz hükümet eliyle yaratılan bu iklimde ciddi tasarruflara ihtiyaç duyuyor. Bunun için de az önce de söylediğim gibi saray inşa etme sevdasından başlanabilir. Bunun için kamu kuruluşlarının araç ve bina kira giderlerinden başlanabilir. Sarayın mutfak giderlerinden bahsedebilir. Garantili yol ve köprülerden başlanabilir. Ama basından haber alma hakkından vazgeçilmez, vazgeçemeyiz. Dolayısıyla basına uygulanacak basın ilan yasayla Türkiye'de ekonomik sorunların çözüleceğini beklemekte çok bence hiç doğru bir bakış açısı değil. Bunun yeniden gözden geçirilmesini diliyorum. İktidar Partisi milletvekillerinden de basında ve yerel basında uzun süre görev yapmış milletvekilleri olduğunu biliyorum. Hep birlikte aynen Paris İklim Anlaşması oy bile geçirdiğimiz gibi bu konuda ortak bir kanaat oluşturup bu genelgenin yerel basınla ilgili olan kısmının ortadan kaldırılmasını da rica ediyorum, diliyorum ve gündeme getirmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.